Abdülhamid'i kimler sevmiyorsa, tedavi edilmemiş kuyruk acısını hala kimler çekiyorsa onlara dikkat edeceğiz. Çünkü onlar Batı'nın içimize yuvalanmış etki ajanlarıdır. Üstelik bin dokuz yüzlü yılların başında sahnelenen kahpe oyunların günümüzdeki mültezimleridir. Bütün hayatı boyunca vasati bin kişi tanıyacaksınız. Bunun beş yüzü seni sevecek, diğer beş yüzü sevmeyecek. Herkes seni seviyorsa sen iki yüzlüsün. Seni hiç kimse sevmiyorsa bu durumda sen kötüsün. Fakat yarısı sevip yarısı da sevmiyorsa sen mükemmel bir insansın, evliyadan birisin diyen ve taşı gediğine yerleştiren merhum hocamız Profesör Doktor Süheyl Ünver haksız mıdır? Hatalı mıdır? Abdülhamit Han'ı seveni kadar sevmeyeni de vardır ve doğaldır. Bu sevmeyenler güruhu bizim de sevmediklerimizdir. Bizim de sırtımız döndüğümüz sömürge bakiyeleridir. Abdülhamid'i Ermeni çeteciler sevmez, Siyonizm müellifleri sevmez, sömürgeciler sevmez, casuslar sevmez, Türk ve İslam düşmanları hiç sevmez. Hamdolsun onu sevenler ona yetecek, Müslüman Türk milleti her daim aziz hatırasını sevgiyle, hürmetle ve rahmetle hatırlayacaktır. Madem tarihi bilmezler, o halde ne diye gerçeği kara çalmaya çalışırlar? Bu cüretkarlığı, bu küstahlığı nasıl yorumlayalım? Gafiller ne istiyorlar tarihimizden? Neyin istibdadından bahsediyorlar? Bilmedikleri, bilemeyecekleri, tanımadıkları, tanımaya da kafalarının ve kalplerinin yetmeyeceği büyüklerimizi tevsik edilmiş hangi bilgi ya da belgelerle itham ederler? Eğer Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bugünün Abdülhamid olarak görülüyorsa, bizce onun hiçbir mahsuru yoktur. Bilakis gurur duyulacak bir övgünün tezahürü ve tezekkürüdür. Hürmetle, rahmetle andığımız merhum hünkârımız ikinci. Abdülhamit Han hatıralarında şöyle demişti. Ben hiçbir vakit haşa müstebitlik etmedim. Mutlaka kendi fikrimin de kabul olunmasını istemedim. Cumhur da olsa tabidir ki kendi fikrini vükalasına bildirecek. Benim fikrim bu meselede şu merkezdedir. Siz de müzakere edin. Kabul ederseniz icra edersiniz. Bir mahsuru varsa tabii icra edilemez demeye hakkınız vardır. Yine demişti ki namertle mücadele ederken mert kalmak zordur. Fakat her zaman mert oldu, namerdin oyununu bozdu, hain ve işbirlikçilerin uykularını kaçırdı.